Ol. Dinle. Ne istiyorlarsa onu yap, tamam mı? Bay Mahesh Luthra benim yakın dostumdur. Onlara her konuda yardım et. Hadi.
Peki efendim. Ben de onlara görüntüleri gösterecektim. Görmek istiyor musunuz?
Evet, lütfen.
Gelin.
Teşekkür ederim.
Sakın bir aptallık etme. Kaçmana asla izin vermem. Geç şöyle. Hadi.
Aman Tanrım, bittim ben.
Bugün her şey bitecek. Ve bugün tüm gerçeği öğreneceğiz. Bakalım kim yalan söylüyor.
Efendim, lütfen giriş bölümünü gösteren kamerayı açar mısınız? Partiye kimlerin katıldığını öğrenmeliyiz. Çünkü o zaman kimse maske takmıyordu.
Üzgünüm ama görüntüleri bulamıyorum.
Bir dakika. Bırak ben bakayım.
Ah Tanrım, lütfen beni kurtar. Söz bir daha kötülük yapmayacağım. Lütfen Tanrım.
Üzgünüm efendim. Partiden hiçbir görüntü yok maalesef.
Şimdi hatırladım. Çok üzgünüm. Sanırım o partinin görüntüleri kaydedilmedi. Otelin parti olan kısmında kısa bir elektrik arızası oldu. Bütün kameralar kapalıydı efendim.
Sen ne diyorsun böyle? Bayım, lütfen bir kez daha deneyin. Eminim vardır. Hadi deneyin. Lütfen deneyin.
Üzgünüm Bay Rişap. Bu konuda yardım edemem size.
Lütfen sakın üzülme. Sen elinden geleni yaptın. Teşekkür ederim. Rişap, hadi gidelim. Artık uğraşma. Karina sürekli beni arıyor. Hadi gidelim.
Tamam.
Samir, hadi Rişab'ı ara. Çok uzun zaman oldu. En azından birinin bizi mutlaka araması gerekiyordu.
Tamam.
Kayıtlara ulaşmışlar mı sor bakalım.
Peki tamam.
Aman tanrım. Sherlin neden onlarla birlikte değil? Yoksa gerçekten Sherlin suçlu mu?
Oğlum, o kayıtlardan bir şey çıktı mı? Kayıtlardan Karan'ın cebine kim poşeti koydu gördünüz mü?
Rişap, tüm gerçekleri bize anlat ama doğruyu söyle. Çünkü sen bana ne söylersen ona inanacağım. Sherlin'i başka bir adamla gördünüz mü? Peki Preeta'nın suçlamaları doğru mu?
Ama oradaki görüntüler...
Kapa çeneni. Sus. Ben seninle konuşmuyorum. Söyle Rişap, bir şeyler buldunuz mu?
Görüntüleri göremedik hala. Parti esnasında tüm kameralar kayıtta değilmiş. Arıza olmuş.
Bunu biliyordum. Sherlin'in masum olduğunu biliyordum. Bu bencil ve orta sınıf kız neden Sherlin'i suçluyor ki? Kendini kötü hissediyor olmalısın çünkü ikisini de arasını açma konusunda başarısız oldun, değil mi? Seni ilk gördüğümde anlamıştım. Sen Rişap ve Sherlin'in evlenmesini istemiyorsun, değil mi? İşte bu yüzden onlara kendince bir komplo kurdun. Bu evlilik itibar kazandıracaktı. Sen bunun olmasını asla istemedin Preeta. İşte bu yüzden o çok büyük bir plan yaptı.
Bayan Karina, oradaki kamera kayıtlarına arızadan dolayı ulaşamadık. Bu yüzden Sherlin'in maskesini düşüremedim. Eğer o görüntüler elimde olsaydı benimle böyle konuşamazdınız.
Peki bunun için neden Sherlin'i suçlamıyorsun? Sen gerçekten harika bir plan yapmışsın Preeta. Demek istediğin Sherlin otelin yöneticisine görüntüleri vermemesini söyledi, değil mi?
Hayır teyze, böyle bir şey olmadı.
Bunu biliyorum. Kimse o görüntülere polis talep etmedikçe ulaşamaz. Yasal yoldan alınması gerek. Sanırım Preeta ve Srishti'nin bizlere söyleyecek veya uyduracak başka sözleri yok, değil mi? Tamam, bunu varsayalım. Çünkü böyle kızlar kulüplere ve otellere gitmezler. Oradaki kuralları çok iyi bilirler, öyle değil mi?
Cevap verin. Yoksa dilinizi mi yuttunuz?
Başladığımız yere döndük. Yanlış anladın. Kulübün sahibi benim dostum. Kayıtlara bakmamıza o izin verdi. Ama kameralar kayıt yapmamış.
Kesinlikle. Evet, kayıtlar elimizde olmadığına göre artık gördüklerimize göre karar vereceğiz, öyle değil mi? Sherlin'i bir varsayımla suçlayacağız ve benim kararımsa Karan'ın tutuklanmasından Preeta sorumludur. Eğer kulübe Karan'ı çağırmasaydı asla tutuklanmayacaktı. O yüzden sorumlu sadece Preeta'dır. Artık denginiz olan insanlarla arkadaş olun.
Beni hemen ara. Bir bahane uydur. Hemen döneceğini söyle. Sonra da verandaya çık hemen. Ah Tanrım, acele etmem gerekiyor. Neden aramamı istedi acaba? Affedersiniz, ben hemen dönerim. Ah Tanrım, Prithvi sen var ya. O güzel sahneyi kaçırıyorum.
Onların durumları bizimle eşit değil. O yüzden sizi anlıyorum. Aslında Preeta'nın nasıl doktor olduğunu çok merak ediyorum. Çünkü doktor olması için biraz akıl olması gerek ve onda da bu hiç yok.
Hala, lütfen biraz sakin.
Rişap.
Karina senin büyüğün. O senin halan. Unutma. Ve sen Preeta, niyetinin iyi olduğunu biliyorum. Karan'ın hapiste kalmasını istemediğini de biliyorum. Ama Preeta, Rişap'la Sherlin'in evlenmesini bu yüzden istemedin. Öyle değil mi?
Evet babaanne. Rişap ve Sherlin'in evlenmesini istemiyorum. Çünkü Sherlin Rişap'ı hiç hak etmiyor.
Evet tatlım.
Hadi söyle, dışarı çıktım. Herkes içeride Preeta'ya çok kızıyor. Onu kaçırıyorum ama sorun değil. Seninle gurur duyuyorum. Çok iyi bir iş çıkardın.
Evet, çok haklısın çünkü ben harikayım. İmkansızı mümkün kıldım. İlk denemem başarısız oldu. Ama önemli değil. Ben her şeyi hallettim canım. Ama oradaki güvenlik benim içeri girmemem için uğraştı. Ne kadar çabaladıysa da ona tepki vermedim. Çünkü kimsenin beni görmesini istemiyordum. Ama ben ne yapıp edip içeri girdim. Sonra da oradaki güvenliği kandırıp bütün görüntüleri aldım. Bütün görüntüler benim elimde.
Tatlım, artık o partinin görüntülerini kimse benden alamaz. O görüntülere benden başkası asla bakamaz. Evet.
Ama sen bunu nasıl yapabildin? Güvenlikteki adam o kadar inatçıydı ki asla yardım etmeyeceğini söyledi. Mahesh amca otelin müdürüyle konuştu. Çok şaşırdım. Bunu nasıl yapabildin?
Boş ver artık, bunu düşünme. Ben her şeyi hallettim. Tatlım bak, görüntüleri alma işini nasıl başardığımı merak ettiğini biliyorum. Değil mi?
Evet.
Merak etme, bir araya geldiğimizi hepsini anlatacağım sana. Dinle beni lütfen. Şimdi içeri gir ve oyuna devam et. Rolüne öyle bir hazırlan ki sana herkes inansın. Onlara masum olduğunu söyle. O Preeta'ya gününü göster. Herkesin önünde onu küçük düşür ki kimsenin karşısına çıkmaya yüzü olmasın canım. Tamam mı? Bu dediklerimi yaptıktan sonra hemen eve git. Ben de geleceğim sonra.
Tamam canım, görüşürüz.
Aa, tatlım bekle, bir şey daha var.
Evet.
Hiç mutlu değilsin. Seni daha mutlu görmek istiyorum artık. Preeta'ya hak ettiğini verdiğinde çok daha mutlu olacağını biliyorum. Yüzün gerçekten gülecek. Öyle değil mi?
Evet.
Ah tatlım. Onların sana iftira attıklarını hemen kanıtlaman gerek.
Aa, iyi ama nasıl yapacağım?
Sana anlatacağım. O gün otele gittiğinizde sizden sonra hemen Lutraların evine gittim. Verandaya senin için bir kutu bıraktım tatlım. Dikkatli bakarsan onu bulursun.
Kutu mu? Nerede?
Hadi acele et, aç onu aşkım. Sonra da içeri girip oyununa devam et, tamam mı? Bol şans.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Eğlence şimdi başlıyor.
Evet, ben Rişab'ın Sherlin'le evlenmesini istemiyorum. Çünkü Sherlin onu hak etmiyor.
Bak bunu duydun mu? Bu kız bizim evimize ilk girdiği günden beri onun ne yapmaya çalıştığını biliyordum. Bu yüzden ondan hep nefret ettim. Bu basit kız Rişab'ın Sherlin'le evlenmesini istemedi.
Siz ne diyorsunuz? Onlar birbirine çok yakışıyordu. Unutmayın ki Rişab'ı bu evliliğe ikna eden kişi de bendim Bayan Karina. Rişab Sherlin'le nişanlandıktan sonra onun hakkındaki tüm gerçeği öğrendim.
Preeta, nasıl bu kadar değişebilirsin? Bunu senden hiç beklemezdim. Rişap ve Sherlin nişanlandıktan sonra sevinmiştin. Bunu gelip bana söyledin.
Evet Bayan Luthra, bu kesinlikle doğru. Çünkü Rişab ve Sherlin nişanlanmadan önce Sherlin hakkındaki gerçekleri bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Sherlin Rişab'a hiç uygun biri değil Bayan Luthra.
Yeter artık. Sherlin hakkında tek kelime etmeye kalkma Preeta.
Ablam sizi düşündüğü için böyle söylüyor. Bir kanıt bulamadığı halde o direndi. Evet. Eğer kayıtlar olsaydı onunla böyle konuşamazdınız. Preeta ablam sadece Sherlin'in maskesini düşürmek istedi. Onun düşüncesi hiç değişmedi. Sherlin Rişab'a hiç uygun değil.
Sus artık Şirişti. Ne Preeta'nın düşüncesi ne de Sherlin konumuz değil. Bizim burada düşünmemiz gereken önemli mesele torunum Karan Preeta yüzünden tutuklandı, değil mi?
Bugün yaşananlara bakarsak ve bazı önemli şeylere ulaşamasak da bir şeyden çok eminim babaanne. Preeta suçlu değil. O asla yanılmaz. Ben onun yalan söylemediğini biliyorum. Herkesten çok rica ediyorum. Hepiniz çok üzgünsünüz ve kafanız karışık, biliyorum. Ama bu yaşadıklarımızın sorumlusu Preeta değil. Lütfen acınızı ondan çıkarmayın. Ben onun karakolda polisle nasıl mücadele ettiğini gördüm babaanne. Preeta müfettişe işini nasıl yapacağını anlatıyordu. O ne olursa olsun tutuklanma pahasına bile bunu yaptı. Kendini düşünmedi. O bizleri düşünüyor. Babaanne, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu inan ki hiç bilmiyorum. Ama ben Preeta'ya tüm kalbimle güveniyorum.
Kesinlikle. Korktuğum şey buydu. Bir kızın namusuna çamur atmak bu kadar kolay mı? Aklına ne geldiyse söyledi. Evet, Preeta herkesi şüphelendirmeyi başardı. Öyle değil mi? Sen bana hiçbir zaman güvenmedin Rişap. Buradaki tek kötü kişi Preeta'dır. Ona hala güveniyor musun? Sen onun dediği her şeye inanıyorsun. Beni hiç dinlemedin. Bana hiç güvenmedin. Evet Raki teyze. Sana çok teşekkür etmek istiyorum. Bana hep güvendin ve beni sevdin. Teşekkür ederim. Ve sen babaanne. Ve sen Karine teyze. Sizler çok iyisiniz. Bana her zaman güvendiniz. Teşekkür ederim. Kritika ve Samir. Ama sizler benden her zaman şüphelendiniz. Hiç önemli değil. Sizin suçunuz değil. Hepsi Preeta yüzünden oldu. Bunu al Rişap. Bu masum olduğumun kanıtı. Bunu daha önce göstermeliydim. Ama hep sustum. İyi insanlarsınız. Bana güveneceğinizi düşündüm. Ama ben hep sizin pişman olacağınız zamanı bekledim. Ve sonra Şirişte gelip görüntülere bakmayı önerdi. Bunu kabul ettim. Çünkü masum olduğum ortaya çıkacaktı. Hiçbir sonuç alamayınca bunu arabamdan aldım. Al hadi.
İçinde ne var?
Bu gelinliğimin faturası. Hadi saati ve tarihi kontrol et. Diğer tüm faturalar da var. Kritika için aldığım elbisenin ve araba park cezası da. Hadi hepsini kontrol et. Eğer bana inanmıyorsan en azından bu faturalara bak.
Evet, dediğin doğru.
Gördün mü? Daha yakından bak. Söyle bakalım, fatura tarihiyle baskın saati uyuyor mu? Dedektifliğin bir işe yaramadı Preeta.
Evet, çok yakın. Ama bakın benim...
Sen bana güvenmeliydin. Bir gün benden şüphe edeceğin hiç aklıma gelmezdi. Sen bana hiç inanmadın. Sana çok saygı duyuyorum ve sana çok güveniyorum. Aynısını sen de beklerdin Rişap. Ama yanılmışım. Artık burada duramam. <laughs>
Sherlin, Sherlin bekle. Sherlin lütfen bekle. Yenge, bu kızı hemen buradan kovmalısın.
Preeta, lütfen şimdi git.
Hata yapmış olamaz mı?
Hayır Rişap, ben hata filan yapmadım. Ben orada Sherlin'i gördüm.
Yeter Preeta, kapa çeneni. Sherlin olayının bence hiç önemi yok. Önemli tek şey Karan'ım hapiste. Senin yüzünden orada o.
Babaanne yeter! Artık herkes sessiz olsun. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha?
Rişap, Preeta'nın yanındasın. Bu ne demek biliyor musun? Sen kardeşini hapse atan düşmanını destekliyorsun. Karan'ın bu kız yüzünden tutuklandığını biliyorsunuz. Eğer onu otele çağırmasaydı Karan şimdi bizim yanımızda olurdu.
Hadi abla. Yeterince duydun. Hadi gidelim.
Preeta.
Abla. Sen eve git. Ben birazdan gelirim.
Neden? Nereye gidiyorsun?
Abla lütfen soru sormayı bırak. Sadece beni dinle. Dediğimi yap lütfen.
Srishti, yemin ederim ki ben orada Sherlin'i gördüm.
Bunu biliyorum abla. Sana güveniyorum. Hadi eve git ne olur.
Hey, şu gelen kıza bir baksanıza.
Ne oldu Srishti?
Demek öyle Karan. Bakıyorum da bu hapishanede keyfin yerinde değil mi? Sanki burası hapishane değil de bir otel.
Onlar da senin gibi hayranlarım.
Bunu nasıl yaparsın Karan? Buraya seni görmeye geldim ama sen oldukça rahatsın. Ablama bir kez olsun sormadın.
Yeni geldin Srishti. Soracaktım tabii.
İşte bu yüzden geldim. Senin ailendeki insanlar o kadar kötü ki Karan.
Srishti, yeter artık.
Ailem hakkında böyle konuşma. Hepsi değerlidir.
Öyle mi? Eğer onlar bu kadar iyiyse senin ailen ablamı niye bu kadar üzdü? Demek onlar değerli. Bugün senin değerli olan ailen ablamın dürüstlüğünü sorgulamaya çalıştı Karan. Daha fazlası da var.
Hey, sakin ol. Bana her şeyi anlat bakalım.
Senin o teyzen Karina Luthra senin hapiste olmanın suçlusu olarak sadece Preeta ablamı gösteriyor. Güya bu onun suçuymuş ve ablama hakaret ettiler.
Peki Preeta halamla neden tartıştı?
Oraya kendi isteğiyle gitmedi. Oraya baban götürdü bizi.
Ne?
Ailen senin cebine o poşeti koyan kişiyi bulmak istedi. Görüntülere ulaşmaya çalıştık. Ama tüm bunlar Preeta'yı daha da şüpheli duruma düşürdü. Ona iki soru sordular. İlki sana kim böyle bir kötülük yapar? İkincisi ise Sherlin'in o partideki sevgilisi kim?
Ne? Sherlin'den haberi var mı?
Sadece ben değil, herkesin haberi var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.